Evet, şimdi SULTANGAZİ, SULTANGAZİ Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Yıldız Çocuklar Futsal Turnuvası finali başlamak üzere. Şu anda seyirci, çocukların tezahüratı salonda çok büyük. Evet, Melahat'ın öğrencileri. Evet, şu anda A, A, Orhan Gazi, Orhan Gazi'nin çocukları. Evet, Orhan Gazi'nin çocukları şu anda. Kızlar, kızlar, maç ne olur sizce?
Biz kazanıyoruz. Biz.
Siz mi kazanırsınız?
Evet.
Kaç kaç biter? dört sıfır mı biter?
beş sıfır.
beş bir. Evet, beş bir. Maç öncesi tahminler. yedi bir. Kızlar çok diyorsunuz. yedi sıfır. Evet, Melahat'ın yedi sıfır. Kaç kaç biter maç? Maç kaç kaç biter?
üç bir, üç bir.
üç bir. üç bir biter. Kaç? beş bir. Evet. Hadi başarılar. Evet, şu an Fatih Hocam, Fatih Hocam. Evet, final maçı. Görüşlerin.
Atmosfer çok güzel. Umarım maç sonunda da sevinen taraf biz olacağız.
İnşallah.
Ama sonunda Türk sporu kazanacak.
Evet.
İki takım da çok güçlü.
Evet, şu anda Orhan Gazi'nin hocasının yanına gidelim. Son görüşleri alalım. Hocam, hocam maç hakkında görüşlerin. Maç hakkında görüşlerin.
İki takım da hak ederek geldi buraya. Umarım çok güzel futbol olur, çok güzel, zevkli, eğlenceli bir maç olur.
Başarılar hocam, sağ olun.
Turnuvanın dördüncüsü Aydın Uçkan İlköğretim Okulu. Ödülünü vermek üzere Melahat Ortaokul'daki İlköğretim Okulu Müdür Yardımcısı Uygar Keskin davet ediyorum.
Evet, turnuva dördüncüsü Aydın Uçkan İlköğretim Okulu.
İstiklal İlköğretim Okulu.
Evet. Yıldız Erkekler üçüncüsü İstiklal İlköğretim Okulu.
Evet. Evet. Turnuva üçüncüsü İstiklal İlköğretim Okulu. Ve yanımda hocası. Evet, Melek Hocam. Düşüncelerin, görüşleriniz, üçüncü oldunuz.
Efendim hocam. Evet.
Üçüncülükle başladın, üçüncülükle gidiyorsun. Hocam resim çekilmek için gönderdik.
Kesinlikle final maçını biz oynamalıydık diyorum.
Evet diyorsunuz.
Evet.
Evet, üçüncülükle devam ediyorsun ama unutma.
Evet, bırakmıyor beni üçüncülük.
<laughs> Evet, doğru.
Düşsün artık. Birinci olalım.
İnşallah. Evet, turnuva üçüncüsü, turnuva ikincisi Melahat Öztoprak İlköğretim Okulu.
Hocam bir de böyle.
Evet, hocalarımız işte. Fatih Hocam, şu kalecisinden bir kurtulamadın hocam. Ne geldiyse kaleciden geldi.
Yaşıyorsak kalecilerden.
Kaleci, evet. Sağlık olsun.
Sonuçta zamanla buna da alışacağız. Onlar da bu atmosfere alışacak.
Demek ki artık bundan sonra kaleciye çalışman lazım. Takımda da sorun yok.
Bu Türkiye'nin eksiği zaten.
Türk doğru.
Sadece bizim okulumuzun değil.
Evet.
İnşallah ileride daha
İnşallah hocam.
iki bin on iki bin on bir Yıldız Erkekler Şampiyonu Orhan Gazi.
Evet. Yıldız Erkekler Futsal Turnuvası şampiyonu. Madalyalar hocam, madalyalar. Evet. Evet, turnuva üçüncüsü ve günün anısına da fotoğraf çekilecek.
Evet. Sultangazi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu okullar arası Yıldız Erkekler Futsal Turnuvası bugün yapılan muhteşem finalle son buldu. İnşallah iki bin on bir iki bin on üçte buluşmak üzere.